Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda hesabımızı açmıştık ve hesap ayarlarını göstermiştim. Bu bölümde ise programı indirip nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Download sekmesine tıklıyoruz. Ardından karşımıza bu sekme açılıyor. Burada gördüğünüz üzere programın iki farklı versiyonu mevcut. Biri standart versiyonu, diğeri profesyonel versiyonu. Bizim işimiz şu anda standart versiyonuyla. Buradan kullandığınız bilgisayarınızın kullandığı işletim sistemi hangisi ise bunu 32 bit veya 64 bit olarak indiriyorsunuz. Benim bilgisayarım 64 bit olduğu için ben Download sekmesinden 64 bit indirdim ve bilgisayarıma kurdum. Bu işlemler çok basit. Herkes biliyordur burayı. Bu detayları atlıyorum, anlatmayacağım. Daha sonrasında programımıza geliyoruz. Programımızı indirip kurduktan sonra karşımıza bu sayfa açılacak. Görüldüğü üzere programımızın da yeni bir versiyonu çıkmış. Şimdilik bunu da atlıyorum. Sağ üst köşeden bir önceki videolarda anlatmış olduğum hesap açmış olduğumuz hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Hangi hesabı açtıysanız ben kendi hesabıma gireceğim. Bu hesabı açmamızdaki sebep aslında buydu. Herhangi bir hesap açarsanız online olarak o hesabınızda yaptığınız projeler kaydoluyor. Göründüğünüz üzere hesabımız buraya geldi. Şimdi programı bu şekilde teker teker ayarlarını anlatmayacağım. Yalnız şunu anlatmam gerekiyor. Ayar sekmesinden dil ayarı kısmından programı İngilizce yapmanızı öneriyorum. Nedenine gelecek olursak kullanılan çoğu topoloji veya terimler diğer programlarda da İngilizce veya piyasada İngilizce olarak biliniyor. Bu programda Türkçe mevcut olmasına rağmen çevirisi birebir aynı değil. Biraz farklı kelime anlamları oluşabiliyor. Bu yüzden programı İngilizce olarak kullanacağız. Sol tarafta gördüğünüz üzere birçok farklı komponentlerimiz mevcut. Sadece bunlarla sınırlı değiliz. Library kısmından gördüğünüz üzere online olarak belki milyonlarca arama yaparak komponente ulaşabiliyoruz kütüphanelerine. Bu kısımları proje yaparken proje üzerinde programı da genel olarak ve bu ayrıntıları da genel olarak daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Proje yaparak. Teker teker şu anda açıklamayacağım. Daha sonrasında yine sol tarafta bu sekmede bu programın da aslında sahibinin olduğu direkt komponentlerin kendisine ulaşabileceğimiz bir sayfa açılıyor. LCSC Elektronik'in sağladığı.
Burası şimdilik bizi ilgilendirmiyor. Aynı şekilde bu program üzerinden direkt JLC PCB'de ürettirebiliyoruz. İkisi zaten aynı firmanın, simultane online olarak birlikte çalışabiliyorlar. Sonra support kısmımız var, çöp kutumuz var vesaire vesaire. Herhangi bir projeye başlarken de buradan veya buradan file kısmından new project diyeceğiz. Sadece şematik veya PCB derseniz şematiği seçtiğinizde sadece projenin şemasını çizersiniz. PCB'yi seçtiğinizde sadece PCB ekranı açılır. Proje dediğinizde ikisi birlikte açılır ve tamamıyla bir projeyi yapmış olursunuz. Yani demek istediğim birazdan daha iyi anlayacaksınız. Bu videomuz da bu kadar olsun. Videoları çok fazla uzun tutmak istemiyorum sıkmamak adına. Bir sonraki videoda ilk projemizi çizeceğiz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.